Genel izleyici için uygundur.
Sevgili arkadaşlar, bugün pazarlamada insan psikolojisi üstünde konuşacağız. Çünkü esasda baktığımız zaman son dönemde herkes işte teknolojiden bahsediyor, dijitalleşmeden bahsediyor, sosyal medyadan bahsediyoruz ama işin temeline indiğimiz zaman pazarlamacıların ve iletişimcilerin ana hedefinde insan var ve insanlara doğru bir şekilde bilgi aktarıp onlarla duygusal bağ kurmak var. Ve sosyal medya hepimizin kullandığı ama kullanırken de altında temel olarak belli insani davranışların yattığı, hatta 10.000 yıllık insani davranışların yattığı bir platform. Neden mi? Çünkü amaçlarımıza baktığımız zaman bir, beğenilme ihtiyacı var. İki, ait olma ihtiyacı var. Üç, paylaşım ihtiyacı var. Dört, bu ihtiyaçlarla birlikte insanların bizi takdir edip bu paylaştığımız şeylerden dolayı başkalarıyla paylaşıp bir network efekti yaratma konusu var. Ait olma dediğimiz zaman bu bugünün konusu değil. 10.000 yıl önce ilk insan tek başına yaşayamadığı için işte kavimleşmeye başlamış. Kimisi daha iyi avcıymış, kimisi daha iyi tarım yapıyormuş, kimisi daha farklı aktiviteleri daha iyi yaptığı için bir yere geldiklerinde yaşam ömürleri daha uzamış ve böylece bu aidiyet duygusu oluşmaya başlamış. Yani takımların da esasında taraftarların olması da bu aidiyet duygusundan geliyor. Buna benzer şekilde markalar da esasında kendi marka topluluklarını yaratıyorlar. Marka elçileri yaratmak istiyorlar. Bu temel özellikleri kullanarak da bunu yapmaya çalışıyorlar. Ana amaçlardan bir tanesi hedef kitleye, yani ilgi alanları ve ortak topluluklara toplu bir şekilde ulaşıp markamla ilgili mesajımı doğru bir şekilde verebilmek. Burada da işte görselleştirme ve duyularımıza hitap eden davranışlardan faydalanıyoruz. Son dönemde baktığımız zaman en çok kullanılan iletişim yöntemlerinden bir tanesi video olmuş vaziyette. Neden video? Çünkü içerikleri esas da insanlar kendileri yaratıyorlar ve biz görsel hafızayla daha iyi bağlantı kurabilen yaratıklarız. Yani duygusal bağı yakalamak istiyorsak ya da deneyimsel bir konuda aktarım yapmak istiyorsak bunu görsel olarak yaptığımız zaman hem kendimiz daha iyi anlayabiliyoruz hem de karşı tarafa duygu ve düşüncelerimizi daha net bir şekilde geçirebiliyoruz. Burada önemli olan 8 saniye içerisinde, çünkü insanın hafızası o kadar, bu bilgileri aktarabilmek. Bu yüzden de işte uygulamalarla bunu yapmaya çalışıyoruz ve teknoloji firmaları da buna altyapı sağlıyor oluyorlar. Bu vesileyle herkese mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bir sonraki programda buluşuncaya kadar hoşça kalın.